Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz krem, gold gül desenli porselen, 6 çay fincanı seti, 650 lira. Optik, camlı 8 parça baharat seti, 599 lira. Nehir, siyah 7 parça tencere seti, 1886 lira. Karaca, 6 parça servis seti, 350 lira. İkili, dikdörtgen kararmaz, gümüş tepsisi toplamı, 300 lira. Çay, kahve fincanı ve tabakları seti, 690 lira. 2 parça, ayaklı kase seti toplamı, 410 lira. Mutfak, gereçleri tutucu bıçak, bloğu ve kesme tahtası seti, 310 lira. Erkekler için beyaz çizgili gömlek, 299 lira. USB, girişli süper hızlı araç şarj cihazı, 214 lira. Paslanmaz, çelik mutfak seti, 235 lira. Toz, geçirmez kapaklı çok amaçlı, kozmetik düzenleyici, 499 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, şık danteli sütyen, 195 lira. 26 santim boyutunda çorba tenceresi, 699 lira. Ahşap, ayaklı aynalı takı ve kozmetik dolabı, 2050 lira. Basmalı, kapaklı banyo aksesuar, 215 lira. Bayan, dantel detaylı rahat, orta bel külotları, 210 lira. Dörtlü, pratik banyo askısı, 170 lira. 6 adet, ayaklı cam kupa bardak, 399 lira. 8 adet, pense takımı, 377 lira. 5 parça, yapışmaz döküm alüminyum tava seti, 1462 lira. Çiçek, desenli hafif polyester çarşaf seti, 200 lira. 6 parça, cami kahve çay bardakları seti, 396 lira. Desenli, baskılı peluş battaniye, 491 lira. 3 adet, taç desenli süper emici, kalınlaştırılmış havlular, 202 lira. Beyaz altın renkli 2-3 katlı, makyaj organizatörü, 291 lira. Türk, çok katmanlı metal meyve sepeti, 680 lira. 2 adet, elektrikli kontrol kalem tornavida, 100 lira. Tokalı, 60 inç hassas ölçü bandı mezura, 30 lira. 6 adet, paslanmaz çelik gıda depolama kapları seti toplamı, 400 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim.
Düğme, görselli şapkalı şık bebek tulumu, 200 lira. 12 parça, 6 kişilik porselen çay takımı, 655 lira. Bayan, bağcıklı uzun kollu abiye elbise, 315 lira. Fermuarlı, giyim saklama çantası tanesi, 75 lira. Tulu, porselen 24 parça yemek takımı, 1228 lira. Madam, Koka dörtlü, çay fincanı seti, 182 lira. 7 parça, taç granit tencere seti, 1447 lira. 8'li, asmalı kendinden, yapışkanlı baharatlık seti, 285 lira. Karaca, dörtlü kare baharat takımı, 399 lira. Paslanmaz, çelik sarımsak ezici, 45 lira. Kaşık, kapaklı 4 bölmeli baharat düzenleyici, 156 lira. 6 parça çiçekli çay seti, 268 lira. Çift, kişilik çiçek desenli, nevresim takımı, 300 lira. Kırmızı beyaz puantiyeli, emaye tencere seti, 862 lira. Üçlü, alüminyum alaşımlı, ekmek kek kalıpları, 67 lira. 2 adet, kelebek baskılı, kız bebek elbise seti, 170 lira. 2 adet, porselen kahve fincan seti, 172 lira. Karaca, Alev 8 parça çelik tencere seti, 1399 lira. Kütahya, porselen 24 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1210 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çift, kişilik polyester kareli, nevresim takımı, 379 lira. 3 parça, paslanmaz çelik saklama kabı seti, 115 lira. Halat, saplı dekoratif demir, saksı toplamı 178 lira. Kütahya, porselen 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 1699 lira. Gold, 12 parça çay seti, 399 lira. Gold, altılı kahve yanı bardak seti, 215 lira. 13 santim boyutunda rüya, altılı porland kase seti, 385 lira. Porselen, tuzluk biberlik, yağlık sirkelik seti, 260 lira. Turbo, çırpıcı el blender, el mikseri 2 yıl garantili, 450 lira. 24 parça, desenli lüks porselen, yemek takımı, 1675 lira. 360 derece dönebilen makyaj organizatörü, 243 lira. 1 adet, çizgili büyük mikrofiber, hafif plaj havlusu, 155 lira.
3 parçalı yorgan kılıfı seti 393 lira. Çelik, düştü saklama kabı, 227 lira. Katlanabilir, 3 adet kumaş küp depolama kutusu, 190 lira. Karbon, çelik fırın pişirme seti, 595 lira. 18 parça, 6 kişilik yemek takımı, 629 lira. Kapaklı, banyo ve mutfak, tezgah üstü çöp kovası, 125 lira. 1 adet, beyaz kabartmalı yorgan, 680 lira. 10 parça, bayan iç giyim, külot tanesi, 37 lira. Kütahya, porselen Yasemin, 24 parça yemek takımı, 1490 lira. Vitale 6 parça çelik tencere, seti, 1590 lira. 5 çift, çiçekli vakarlı ince çorap, 110 lira. 3 adet, derin fırın tepsi tanesi, 224 lira. Acar, yemek takımı, 1599 lira. Dörtlü, gold ayaklı zigon sehpa, 815 lira. Ahşap, saplı kızartma tenceresi, 499 lira. 4 takım, lavanta yapay çiçekleri tanesi, 80 lira. Emsan, bakır kek kalıbı, 294 lira. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı, wok tava 28 santim boyutunda, 550 lira. Kauçuk, tabanlı erkek yürüyüş ayakkabı, 203 lira. 2,5 litre, kapasiteli çelik yalıtımlı termos, 790 lira. Karaca, Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 1100 lira. 5 adet, şeffaf saklama kabı, 138 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.